Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Genel Sekreterliği görevine getirilen eski Ziraat Bankası Genel Müdürü Can Akın Çağlar'ın C H P'lilere on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından önerildiğinin konuşulduğunu iddia etti. Selvi, Can Akın Çağlar bu iddiaları gündeme getirdikten sonra Aykut Erdoğdu ile bir araya gelip konuştuklarını söyledi. Ne konuştular bilmiyoruz. Aykut Erdoğdu ise bir açıklama yapmıyor. Dün konu C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na soruldu. Kılıçdaroğlu telaşlı bir şekilde geçiniz o tartışmaları geçiniz diyerek geçiştirdi. Ama C H P'liler ikna olmuş değil. Parti bu konuda çalkalanıyor. C H P kulislerinde Kılıçdaroğlu'nun atamadan önceden haberi olduğu söyleniyor düşüncesini dile getirdi. Selvi, ama çok daha önemli bir kulis var. O da Can Akın Çağlar'ı C H P'ye öneren isimle ilgili. Can Akın Çağlar'ı eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün önerdiği söyleniyor. C H P'liler Can Akın Çağlar'ın Ali Babacan'ın ekibinden bilindiğini, ancak Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü'ne de Abdullah Gül tarafından getirildiğini ifade ediyorlar. Can Akın Çağlar'ın Beşiktaş yönetimine getirilmesinde de Beşiktaşlı olan Abdullah Gül'ün referansının etkili olduğu söyleniyor ifadesini kullandı.